Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dome oynayacağız. Hemen eklenti ve perklerimizi anlatalım. İlk eklentimiz parlak kırmızı mantar. Bir geçitten çıkarken tespit edilmez durum süresini üç saniye daha arttıracak. İkinci eklentimiz de cüzdanlı liken. Geçitlerden ışınlanırken böyle hani geçerken üç saniye boyunca geçitten çıktıktan sonra bütün kurbanları görebileceğiz. İlk perkimiz korku tellalı. Kurbanlar bir jene oturduğunda körlük ve bitkin durum etkisi altına girecekler. Jeneratörü bıraksalar da bu durum beş saniye daha devam edecek. İkinci perkimizde uyumsuzluk, yüz yirmi sekiz metre alan içinde iki veya daha fazla kişi jeneratör yapıyorsa bildirim alacağız. Çökeceğiz enselerine. Üçüncü perkimizde enerji, otuz iki metrelik alan içinde bir kurbanı yere düşürdüğümüzde otuz iki metre alan içindeki bütün jenler patlayacak ve yüzde sekizini anında kaybedecek. Dördüncü perkimizde en güzeli en sona, takıntılı hariç diğer kurbanları vurduğumuzda birer birer nişan kazanıyoruz. Bu kazandığımız nişanlar da bizim her nişan başına yüzde beş animasyon hızı, hani böyle silahımızı siliyoruz ya, o hızlanıyor. Takıntılıya vurduğumuzda da iki iki kaybediyoruz. Ve hadi hazırsanız maçımıza geçelim, bakalım başımıza neler gelecek. Ve Barakalı Orman'dayız arkadaşlar. Bu arada bu da kanalda olacak olan son katil videosu. Yine katil videoları gelmeye devam edecek ama bundan sonra kurban ağırlıklı takılacağız kankalar. Yorumlarda fikrinizi belirtin. İstediğiniz boyutlar varsa falan veya yapmamı istediğiniz manyaklıklar bir şeyler varsa belirtmeyi unutmayın. Hemen ilk kurbanımızı bulalım. Hop, ne yapıyorsun sen burada kız hanım? Ha, nasıl gidiyor? Ha, sıkıştın mı bıldırcın? Vurayım kafana bir tane. Gel bakalım. Takıntılımızmışsın sen hem. Bakalım, çok da güzel yere girdim be. Anam, ne yaptın lan sen? Ne yaptı lan bu? Gel lan buraya. O iki kişi oturdular orada jene. Gidelim bir rahatsız edelim. Hop Kuntin gel oğlum buraya. Kuntin gel, bir nişan ver bize. Şu an vuruştan sonraki bekleme hızı yüzde beş daha kısa oldu bu arada. Onu en güzel en sona taktığımız için. Hop. Gel bakayım buraya. Ah lan. Kenarında gezdirdim, içine koyamadım ha. Yat aşağı oğlum. Gel bakalım buraya. Gel bakalım Mugo. Mugo maç yapık, hadi bonzaisin. Bu ağacı oraya... Kardeşim bu ağacı buraya kim koydu ya? Şu an yapımcıları hemen arayı söyleyin, kaldırsınlar ya şu ağacı. Ne gerek var kardeşim? Kayayı koymuşsun oraya işte. Orada iyileşiyorlar. Pıt! Şapala koyduk. Bizi niye kör ediyorsun oğlum? Senin o flaşını alırım. Ensene sokarım.
Şöyle oradaki jene geri oturmak istemiş Fenk. Hemen gidelim. Ani deparı varmış bu arada. Şöyle bir öylesine attım kendime. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Hop geri döndüm. Hop bir daha döndüm. Hop bir daha döndüm. Çat. Nasıl? Dümdüz gidiyor. Hop iki kişi oturdular. Gel bakalım Antin Kunti. Kunti. Kuntis. Gene yatırdık seni ama kendin gideyim. Abo.
Neredesin oğlum bak vallahi ağzını burnunu kırarım. Gel buraya erkek gibi karşımdan konuş.
O da kız. Bak bak bir de bir daha tekrar ediyor köre. Bak ya. Bak ya. Beni delirtmek mi istiyorsun çocuk? Güzel flash'tı bu arada. Tebrikler. Şu jene bir tane çakalım. Çakalım derken. Vız diye atlarım üstüne. Ah lan. Bu çocuk oynuyor. Oynuyor bu çocuk. Çocuk işi biliyor. Vallahi biliyor. <laughs> Vay ya. Aslında biliyordum öyle bir şey yapacağını da. Yine de bir atlayasım geldi. Neyse bırakalım bunu. Bakalım bakalım. Neredesiniz lan? Hop. O ne öyle? Ne yapıyorsun? Michael Jackson mısın? O ne öyle? Hareketleri kes. Çat. Hop burada jenli biri var mı? Yaralı biri var burada ama kim acaba? Neyse hemen delik atalım şuraya. Delüğümüzü. Anam gidemedim. Hop burada jen yapıyorlar iki kişi. Görüyorum. I see dead people. Ah be kız hanım be. Ah be kız. Hop. Paleti blokladık. Hop. Şapalığa koyduk. Hop astık seni. Hemen şuraya bir tane delik atalım. Delüğümüzü. Tövbe estağfurullah ya. Tümden boydan giriyoruz bu oyunda. Hop buradaki jene dokunan olmamış. Orada birisi kurtarmaya doğru gidiyor. Hemen sinsiden arkasına doğru biz de gidelim. Bakalım bakalım bakalım. Kimsin? Kimsin?
Kimsin sen? Kimsin?
Çık dışarı. Pat. Takıntılımızmış. Yedi nişanımız var. Özellikle vurmaya düşüreceğim, çalışacağım, onu düşürmeye çalışacağım ama bakalım. Nancy gel buraya. Gel bakalım buraya be ya. Hop orada jene oturdular bu arada. Güzel enerjiyi vurduk buna.
Enerji, enerji.
Hop zımbaladık Kamil'i. Hop orada ne yapıyorsun aslan parçası? Kurtarmaya mı çalışıyorsun sen onu? Ha? Öyle bir şeyler mi yani? Hop atlayacağım buradan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Deli gibi yaptın bu oğlum kendine. Ya sen manyaksın bu oğlum. Nereye gidiyorsun? Dead Hard var mı sende acaba? Yok mu sende? Hayret lan, nasıl Dead Hard yok sende? Hop astık seni. Hemen şuradaki jene doğru tekrardan gideceğim derken dalüğümü kapattılar. Kardeşim siz terbiyesiz misiniz? İnsanların deliğinden ne istiyorsunuz? Derken Kuntin'i gördük burada. Kuntin'e doğru yöneldik. Hop! Bakkal. Pazara gittik. Bakalım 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 bakalım. Şöyle bir atlıyormuş gibi. Tıt. Orada biri can yapıyor mu acaba şu an ama? Neyse, Kuntin'e devam edeceğim. Fake. Bow. Yat oğlum aşağı. Şimdi hemen şuraya bir tane geçit koyalım. Sonra şu tarafa doğru gidelim bakalım. Kimler neredeler? Kimler kimlerleler? Bakalım. Kimin eli kimin cebinde? Orada iyileşiyorlar. Gidelim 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 gidelim. Çat. Yat lan aşağı. Ha, gel bakayım sen buraya. Ananı avradını. O neymiş lan? Can havlisi varmış zımbonun. Bundan sonraki takıntılım sensin kardeş. Lan gel kıprama gel. Ya niye özellikle vurmaya çalışıyorsam önümdeki herife. Kardeşim vurmayı bırak. Şapalağı koy ağzının ortasına, değil mi? Gel buraya. Gel bakayım Nancy'cik. Şurada birileri var mı cende? Şuraya bir tane daha geçit atsak mı diyeceğim de. Aha bunda burada iki kişi var. Hop Kunti'nin şapalağını koydum. Feng de zaten ne yaptığını kendi de bilmiyor galiba şu an. Hemen asalım. Şu taraftaki jene doğru gideceğim bakacağım derken dokunan var mı? Dokunmuşlar. Dokundular mı lan sana?
Dokundular mı sana?
Şapalığa koyayım buna. Sonra şu ileride jen yapıyorlardı galiba. Oraya doğru bir gidelim bakalım. Gene gidemedim. <laughs> Gidemedim. Ani kararlar. Bizde, bizde de böyleyiz işte kardeşim. Hani gidemediysek gitmeyiz yani. Hani anlıyor musun yani? Orada iyileşiyorlar bu arada. Böyle bir atlasam ne yapabilirsiniz ki diyecektim. Biri sağa biri sola ayrıldı lan.
Kuntin gel bakalım, buradaki paleti yemiştik. Hop. Şaplak boy. Hop. Ah lan. Paleti devirdi. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Öyle bir atlıyormuş gibi. Gel oğlum. Yat oğlum. Orada bir flash atmak isteyen bir gönüllü var sanırım. Bir kere attı ya, şımardı bu Kamil'le. Bak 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 bak. Unuttuğu bir şey var. Bende mori var. Ben onu yerden almayacağım ki. Ula hayat. Fake'e bak. Tamam, o bir kere olur. Ananı. Lan az önce niye atmadın, o dedardım vardı da. Ne zımba herifsin ya. Yıkılmaz varmış bunda da. Takım bunlar ya. Feng de orada, gördünüz değil mi? Kurtarmaya çalışıyorlar Kuntin'i. Bakalım. Brrr, skurua, a, a. Yat oğlum aşağı. Şöyle Mori'yi çakalım sana hemen. Gel gel Feng gel. Gel. Gel seni de yiyeceğim kafanı böyle gel. Kafayı derken yanlış anlaşılmasın şimdi. Hemen bakalım neredeler. Hop orada iki kişi jen, jen yapıyorlar. İyileşiyorlar. Gelin bakayım oğlum buraya. Ah lan. Muguil takıntılımız ya. Bunu bıraksam mı diyeceğim de bakalım. Çıt. Ya bırak bu işleri dostum. Gerçekten. Yorumlarda yazın kardeşim. Bu hit miydi değil miydi? Gerçi değildi. Olsaydı yerdi zaten değil mi? <laughs> Şöyle hemen yan tarafa doğru gidelim bakalım kimler nerede. Derken burada bir can yapıyormuş. Hop. Uf. Ne aldım onu sırtından bir koydum onu diğer haritaya gönderdim. Bak Kamil'e.
Bak götüme. Bak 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 iyi bak.
Hop kaldı iki jen. Şuraya bir tane dölük atalım. Dölük. Kara kara delik. Orada iyileşiyorlarmış. Hemen o tarafa doğru gidelim. Geliyorum. Hop. Ah lan. Nasıl lan? Nereye gitti lan bu? Gel bakalım Comanchero. O bana fake atmaya çalıştı. Ben de ona fake attım ama bakalım da burası da çok güzel ya. Burada var ya, bu bizi manyak eder manyak.
Bakalım bakalım öyle gittik gibi gitmedik gibi derken pencereye geri mi kaçtın? Ah lan. Bakalım atlayabilirsem atlamaya çalışacağım şurada bir yerlerde ama <laughs> Dedardını yiyeyim senin çocuk. Senin o dedardını alayım babaannene vereyim. Babaannenin eline vereyim. Babaannen e, bassın E'ye. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bıraktım seni Muko. Buradaki jenleri bakalım tekrardan. Oo, orada iki kişiler ya. Bu, bu tarafa gelmeseydik keşke. Aa, buradaki jen de ilerlemiş. Buna bir tane vuralım. Sonra oradakilere doğru gidelim bakalım. Burada birisi var şurada şu an. Feng gel oğlum buraya. Gel kızım buraya. Ani deparını unuttum senin. Ama nereye kaçacaksın? Evet, ne yapabilirsin yani? Bak o ne yapıyor orada? Feng gel kız hanım buraya gel. Gel uzatma gel. Atlarım sana. Aa, LoL, LoL'deki Warwick gibi uçarım sana. Hop. Alırım kafanı. Duvara asarım. Bakalım sıradaki şanslı nerede? Mugo'yu bilerek salıyorum. Özellikle vurmaya çalıştığım için nişanlarımı kaybetmek istemiyorum. O da şey yapıyor. Kaçabiliyor yani. Çocuk biliyor işi biraz. Bakalım. Sen Mugo'sun sen değil mi? Ulan Mugo. Oturup bir jen yapaydın lan. O belki de şeyden anladı zaten. Özellikle vurmaya çalıştığım için ona en güzeli en sonunun olduğunu anladı galiba. Şey yapıyor. Bilerek güzel yapıyor. Güzel yani çocuk plan. Oynuyor çocuk ya. Ne övdüm lan çocuğu. Sponsor falan mı oldu bana acaba? Gel bakalım Nancy. Of, bu neyin Nancy? Hop gel bakalım Mugo sen artık. Gel bakalım çocuk adam. Şuradan şöyle yaptık. Dead Hard'ını attım. Ananı. Ya zaten son adam bu. Niye düz vurmuyorsun? Ulan Malbafi. Ah lan. Kenarında gezdirdim. İçine koyamadım ha. Şimdi şurada yatırdık gibi böyle bir fake derken de yetişemem zaten. Ah lan. Adam tam bir savaşçı. Sıçtın gibi sanki. Ve oğlum. Herif içime mi girdi lan? Benim nasıl vuramadım ben onu orada?
Sen sihirbaz mısın lan? Ha? Ha? Bak bakayım buraya. Yat lan aşağı. Yeter sana o kadar. <laughs> Aa, bunu bir kere asmış. Tabii takıntılı diye saldım bunu. Hemen ötekine de Mori'yi çakalım. Şöyle hemen bir geçit açıp öteki nerede sürünüyor bakalım. Bu arada haritayı da bunlar attı. Oyunun başında söylemeyi unuttum ama. Hop oradaymış o da. Hemen gidelim o tarafa doğru. Mori'yi çakalım ona da. Ve arkadaşlar bu da yani artık kanalda bütün katillerin videosu bulunmakta. Bundan sonra kurban videoları daha sık gelecek. Haberiniz olsun. Kurban videosu, kurban videosu diyordunuz. Bundan sonra size kurban videolarına boğacağım kardeşim. İstedikleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve G G's. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Yayınlara da katılabilirsiniz isterseniz Twitch'te. Açıklama kısmında linkler var. Discord'da da katılın bu arada, muhabbet ederiz, tanışırız. Ve kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.